Merhaba arkadaşlar. Bir üslü sayı sorusuyla sizlerleyiz. A için iki tane farklı kural verilmiş. A yuvarlak içerisinde ise A'dan küçük en büyük tam sayı, karenin içerisinde ise A'dan büyük en küçük tam sayı kuralı verilmiş. 4 üzeri x eksi 1 50, 3 üzeri eksi 3y eksi 2 15 ise ifadesinin eşiti kaçtır diyor. Öncelikle şu verilen 4 üzeri x eksi 1 eşittir 50 ve 3 üzeri eksi 3y eksi 2 eşittir 15 ifadelerinden x'i ve y'yi bulmaya çalışalım. Birinci ifadeyi alıyorum. 4 üzeri x eksi 1 eşittir 50'yi inceleyelim. Eğer buradaki sayı 16 olsaydı 4'ün kuvveti 2 olacaktı. 64 olsaydı da 4'ün kuvveti 3 olacaktı. Ama benim sayım 50 olduğu için demek ki buradaki ifade 16 ile 64 aralığına düşüyormuş. O zaman ben diyorum ki kural gereği 4 üzeri x eksi 1 64 ile yani 4'ün 3. kuvvetiyle 16 yani 4'ün karesi arasında olmak zorunda. Tabanları aradan çıkartırsam 2 küçük x eksi 1 küçük 3 çıktı. Eksi 1'i de her tarafa artı 1 diye atarsam 2 küçük 3 küçük x küçük 4 çıktı. Demek ki x 3 ile 4 arasındaysa 3 virgüllü bir sayı olmak zorunda. X'i bulduk. Şimdi y'li ifadeden de y'yi bulmaya çalışalım. 3 üzeri eksi 3y eksi 2 eşittir 15'miş. Eğer burası 9 olsaydı kuvvetimiz 2 olacaktı. 27 olsaydı da kuvvetimiz 3 olacaktı. Ama sayı 15 olduğu için demek ki buradaki sayı 9 ile 27 arasında olmak zorunda. Ben hemen ifadeyi yazıyorum. 3 üzeri eksi 3 üzeri eksi 3y eksi 2 kesinlikle 27 ile yani 3'ün kuvvetiyle 9 yani 3'ün karesi arasında olmak zorunda. Ben burada yine tabanları aradan çıkartırsam 2 küçük eksi 3y eksi 2 küçük 3 çıkar. Eksi 2'yi her tarafa atıp artı 2 diye geçirirsem 4 küçük eksi 3y küçük 5. Her iki tarafı da eksi 3'e bölersem eşitsizlik yön değiştirir. Eksi 4 bölü 3 büyük y büyük eksi 5 bölü 3 olarak bulunur. Bunu da bulduk. Şimdi biz bu ifadeye bir bakalım. Şimdi bu ifadede eksi 5 bölü 3 ortalama 1.6'dır. Eksi 4 bölü 3 de 1.3'tür. Demek ki bunun eksi 1,4'lü bir sayı olacak y sayısı da. X'i de y'yi de bulduk. Şimdi bana verilen ifadeyi yazıyorum. Yuvarlağın içerisinde x. X kaçtı? 3 virgüllü bir sayıydı. Kuralda ne diyor bize? 3 virgüllüden küçük en büyük tam sayı. 3 virgüllü bir sayıdan yani 3,1, 3,2 gibi bir sayıdan küçük en büyük tam sayı 3'tür. Yani burayı bulduk. 3. Kareye bakalım. Karede de eksi 1,4'lü bir sayı var. Bu bize ne diyor? Eksi 1,4'ten büyük en küçük tam sayı. Bu da eksi 1'dir. Bunu da buldum. Eksi 1. Bize bu ikisinin toplamını soruyor. İşlemin sonucu 2'dir sevgili arkadaşlar.